Merhabalar, ben Doktor Devrim Gürsoy, medikal estetik hekim ve farmakoloji uzmanıyım. Size bugün iple yüz germenin inceliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu uygulamanın genel özelliği aslında iple yüz askılamadan ziyade iple yüzün sabitlenmesi, sıkılaştırılması, kompaktlaştırılması ve yaşlanma sürecinin geriye çevrilmesi. Yaşlanma süreci gerçekleştikçe kemikle cilt arasındaki mesafe açılmaktadır. Cildin altına koyduğumuz ipler zaman içerisinde ciltlerin o iplere yakınlaşmasını, cildin kompaktlaşmasını, sıkılaşmasını ve üçgenleşmesini tekrar sağlamaktadır. İplerden fayda görmenin yolu bir ipin mukavemetinden çok cildin altında iplerin farklı yönde yer değiştirmeyi engelleyecek şekilde cilt altına yerleştirilmesi, yüzün yukarıya ve dışarı doğru tutturulması ve A B S mantığı içerisinde iplerin yer çekimine bağlı olarak yer değiştirmesinin engellenmesi iplerin başarısının temel belirleyicisi olmaktadır. Dolayısıyla iplerden yeterince fayda sağlamak istiyorsak, yeterince sayıda ipi yüzün deformasyon yönünün tersine olacak şekilde ve iplerin birbirini tutmasını sağlayacak ve son olarak da anatomik kemik yapılarını çene kemiği gibi, elmacık hattı gibi iplerin yer değiştirmesini engelleyecek şekilde doku içerisine yerleştirmek, kişide bir buçuk iki sene süren üç, beş, yedi yıl öncesindeki görüntüye tekrar yaklaştıran bir sonuç elde etmemize fırsat vermektedir. Dolayısıyla bir medikal estetik kliniğinde ameliyatsız yapılan iple yüz germe işlemiyle de yaşlanma önünde ciddi bir direnç geliştirme, dışarıdan hiçbir şey anlaşılmadan bir iyilik ahali oluşturma ve süreç içerisinde kişine yaşının iyisi olma fırsatını sunma imkanımız söz konusudur. Herkese mutlu, sağlıklı ve güzel günler dilerim.